Video yanlışlıkla Minecraft'tan çıktı telefon. O yüzden de şey oldu. Videoyu durdurmuştum ben. Video bitmiş oldu. O yüzden arkadaşlar daha meyve yemedik de.
Koltuğa otur.
Yemedik ama daha meyve yanımda Ahmet Ali ve abim var. Onun düşüyordum lan. Arkadaşlar şurada gördüğünüz benim. Evet ben. Benim, o benim, ben. O benim, ben. Şuradan bakalım. Öğretleri severiz.
Senin lan setin.
Hayır. Ya of, aya dondum. Elimden dondum. Aha.
Ya.
Tamam ver gel. Gitti o. O gitti. Arkadaşlar kızandım biraz hayvan avlayacağım. Havuç bulacağım. Havuç havuç. Ver. Ya gidiver.
Oğlum kolunu sokup gel kalk ayağa.
Kalktım ayağa.
Aha, geçir geçir.
Ya.
Geçir.
Bir dakika arkadaşlar.
Onu oradan geçir.
Bir dakika, bir dakika.
Geç.
Arkadaşlar işe geldim. Şu havucu kırayım. Hadi hadi hadi. Şöyle bir şey. Yok şu anda. Oo. Şuradan çıkmayın. Arkadaşlar demin ki güzel kendi bahçeme şey yapacağım dediğim gibi bir videoda demiştim. Mutlaka. Burada gereksiz bir adası var ama.
Ama çıktım ben. Oğlum demir şeyi bir vurdum gitti. Adamlar demire dayanamıyor. Dayanamıyor demeye diyor öyle. Neyse. Bu kırılmış. Akşam oluyor arkadaşlar. Biz bir gidelim. Neredeydi oğlum bizim? Ya bizim ev nerede? Amına koyacağım ama ben buranın yanından geçtim mi bir ay mutlaka yanıyor. Belki işte arkadaşlar. Oha bir şey kırıldı valla.
Tanımadım.
Neyse bir şöyle eve gidelim. Haydi gidelim. Ana. Oha havuç kaç kalmış döndü. Oo. Buraya yanlış. Buraya.
Müettime geldin.
Gitti.
Bir alayım.
Çalırım.
Ahmet alır, Ahmet alır, Ahmet alır başlamış. Alır bir kız sevmeye. Kızı. Şunu baksana, şunu işe baksana şuna.
Ona da bastır, buna da bastır, ikisine bastır da.
Aa. Daha çok mu lan ne Muhammed?
Arkadaşlar.
Çok.
Şimdi biz bir şey yapalım. Yine bankona çıktım. Arkadaşlar. Ben buraya şunu ekeceğim. İki yandan da şey olacak. Neydi o? Su. İki yandan su olunca daha iyi büyür diye tahmin ediyorum. Ve bir dakika. Son. Lan ananı. Oğlum çık. Şuradan. Çık çık çık. Çık çık. Lan lan lan. Kapat. Ben bloktan çıktım. Ya burada değil. Ya.
Ahmet abi henterler aldığın yere koyuyorum onları. Neyle? Vallahi.
İçeri götürsene.
Yiyecek mi?
Yemedik ki hiç.
Yiyecek misin sen?
Götür.
Yiyecek mi?
Götür diyorum ya. Götür ya. İyi ki içeri götür dedik. Ya. Arkadaşlar videoda böyle bir yerine ses gelmiş olabilir. O yüzden dolayı özür dilerim. Ne yapacaktım oğlum ben? Ya ben ne yapacağım? O yüzden özür dilerim. Özür dilerim dedim. Sonra ne yapacağımı So, 3 tane demiyorsa kola yapacağım. İki tarafa da su dökeceğim arkadaşlar ama gelmiyor kola.
Saat 5 mi lan? 4 mü?
4.37.
Ulan %100 yazıyor, çekiyorum %97 oluyor.
Bak, tak sen tak bir.
Bak şimdi.
97 oluyor ya. %100 olduğunda şurada 10 dakika yazıyor altında.
Onu biliyorum, ne işe yarıyor?
İşte %100 olduğunda altında 10 dakika yazıyor. 10 dakika daha bekleyecek yani. Yani %100 olduktan sonra 10 bekleyecek.
Ha.
Yani 4 dakika sonra %100 olacak. %100 olduktan sonra 10 dakika bekleyecek. Yoksa çekince düşüyor.
O yazan ha.
Ben ne diyorum? Benim niye düşüyor da benimki de düşüyor.
Benimki düşmüyor. Annemin batarya da bozuk ama. Mesela geçen %14 indi hemen.
Öyle ama.
Ne alaka oğlum? Batarya dolmuyor mu sonuçta?
Sende var mı aynı program?
Evet.
Bilmiyorum.
Benimkinde olmuyor.
Benimkinde de aynı ya.
Pumpkin vardı ya.
Abimkinde de olmuyor.
%14'tü hemen. Annemin şarjı %14 indi. Bu oynadı. Sonra hemen bir baktım parlaklık gitti, ne oluyor diye kadar bir baktım şarj %5'e inmiş. Bir dakika geçmedi.
Oyun oynarken mi?
Zaten alarm vardı.
Ne alaka oğlum? Normalde hiç olmuyor. Bende olmuyordu.
Düşük yani ben.
Arkadaşlar size şöyle bir şey göstereceğim.
Tamam da ben de öyle o kadar hızlı değil. Bir dakika bile olmadan %5'e indi.
Böyle kaktüsü
%15'te.
Bilmiyorum.
düşebilirsiniz.
Şey bozuk zaten.
Bir dakika. Şimdi ben şunu
Saçma gibi duruyor.
İşte bu ne diyorsun sen
arkadaşlar
Nasıl çekiyor? Köşede video şey var da. Yani şu anki resmi şu an kendi gözükmüyor ama.
Gözükmüyor zaten öyle.
şey video yakın ya hay sikeyim kaybını.
Ancak profil resmini falan koyabilirim.
Git ya o. Neyse.
Koydum abi.
Ben bir dakika şöyle arkadaşlar. Gel.
Bunun videosunu çekip ne yapıyor?
Ya ama oğlum.
YouTube'a atıyor.
Koyuyor mu? Hiç koyuyor mu?
Koydum ben. Bu modeli
Bak bak. Hadi lan. Hadi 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 hadi. Allah. Şimdi arkadaşlar. Şunu şöyle. Bunu da böyle koyuyorum. Kaktüs hemen gidiyor. Böyle bir gizem var Minecraft'ta. Siz bilmiyorsanız göstereyim. Burada lava atayım. Da yansın. Arkadaşlar yakında videoyu bitireceğim. Ben zaten videoları hep deniyorum da YouTube'a atıyorum. İnşallah bu da olmuştur. Arkadaşlar şu buğdayları da toplayıp gideceğim.
köy bulmuş. Köy nereye pişiriyor bu Arap bunu.
Abi bulmadım ya, şey yaptım. Var ya telefonunda.
Hı.
Oradan sheet yazdım, bu sheet'i buldum.
Sonra bu map'i oluşturmuş oldum.
Ha, oluşturmadım da buldum. Oluşturmuşum gibi.
Buranın evden bulduk. Senin ev mi?
He.
Hani?
Arkadaşlar bir dakika. Ben şunu ekmekleri bir yapayım. Şunu da sandığa koyayım. Bitireceğim. Tamam, ekmek oldu. Ya oğlum amına.
Bir sürü 64 tane buğday var.
Bunu izleyen var mı?
Ha?
İzleyen.
İzleyen oluyor.
İzlenme sayısına bakabiliyor musunuz?
Bakıyoruz.
Kendiniz bilgisayardan atıyorsunuz.
Bunlar
Buradan direkt YouTube'a paylaşıyorum. İyi.
kanala atıyor. Bir kanal açtı. Oyun ustası diye adamı.
Oğlum. Lan. Chest dondu. Ama.
Oğlum sen o kadar buğday tohumunu nereden buldun?
Buğdayları toplayınca doluyor.
Biz de.
Şimdi ben şuna lava açayım. Videoyu bitireceğim. Oha, video 12 dakika olmuş. Vay amık. Tabi arkadaşlar herkes küfür ediyordu videoda. Ben de diyordum da ben bugün videoda hiç etmeyi verdim. Oğlum dem hadi gel. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Video beğenmeyi unutmayın izlerseniz. Ve bay bay.